Antikacı Cüneyd Suavi, 1948. Genç adam antika merakı sebebiyle Anadolu'nun en ücra köşelerini dolaşıyor ve gözüne kestirdiği malları yok pahasına satın alıyordu. Kış kıyamet demeden sürdürdüğü seyahatleri sırasında başına gelmeyen kalmamış gibiydi. Fakat bu seferki hepsinden farklı görünüyordu. Yolları kapatan kar yüzünden arabasını terk etmiş ve yoğun tipi altında donmak üzereyken bir ihtiyar tarafından bulunup onun kulübesine davet edilmişti. Yaşlı adam antikacının yürümesine yardım ederken, "Günlerdir hasta olduğumdan odun kesmek için ilk defa dışarı çıktım" dedi. "Meğer seni bulmak için iyileşmişim." Diz boyuna varan karla boğuşup kulübeye geldiklerinde antikacının gözleri fal taşı gibi açıldı. Odanın orta yerindeki 3-4 iskemle onun şimdiye kadar gördüğü en güzel antikalar olmalıydı. Saatlerdir kar içinde kalan vücudu bir anda ısınmış, buzları bir türlü çözülmeyen pancar moru suratını ateşler kaplamıştı. Yaşlı adam misafirini yatırmak için acele ediyordu. Ona birkaç lokma ikram edip sedirdeki yatağını hazırlarken, "Bugün soba yakamadım evladım" dedi. "Ama bu yorganlar seni ısıtacaktır." Ev sahibi yıllar önce vefat eden eşiyle paylaştıkları odaya geçerken antikacı da tiftikten örülen battaniyelerin arasına gömüldü. Ancak bütün günün yorgunluğuna rağmen bir türlü uyuyamıyordu. Ertesi gün gitmeden önce ne yapıp yapıp o iskemleleri almalı, bunun için de iyi bir senaryo uydurmalıydı. Mesela hayatını kurtarmasına karşılık ihtiyara birkaç koltuk satın alabilir ve eskimiş olduğu bahanesiyle dışarıya çıkarttığı iskemleleri minibüsün arkasına atabilirdi. Hatta onları kaptığı gibi kaçmak bile mümkündü. Yürümeye dahi mecali olmayan ihtiyar sanki onun peşinden koşacak mıydı? Genç adam kafasındaki fikirleri olgunlaştırmaya çalışırken dalıp dalıp gidiyor ve rüzgarın sesiyle uyandığı zamanlar kaldığı yerden devam ediyordu. Bu arada yaşlı adamın sabah namazına kalktığını fark etmiş, hatta hayal meyal olsa bile odun parçaladığını duymuştu. Gözlerini açtığında onun kuzine üzerinde yemek pişirdiğini gördü ve yattığı yerden etrafına bakınırken birden iskemleleri hatırladı.
Hafifçe doğrulup çevresine baktı. Aman Allah'ım! Antikalardan hiçbiri ortada yoktu. İhtiyar kurt herhalde planını hissetmiş ve belki de uykusundaki konuşmasını duyarak onları emin bir yere kaldırmıştı. Sakin görünmeye çalışarak, "İliğim kemiğim ısınmış" dedi. "Çorbanız da güzel koktu doğrusu. Ama akşamki iskemleleri göremiyorum." Yaşlı adam odanın köşesine yığdığı iskemle parçalarından birini daha sobaya atarken, "İskemle dediğin dünya malı be evladım" dedi. "Biz misafirimizi üşütür müyüz?"